I don't need your love.
Ekip no face like maskeli beşler, ateş altında kal.
Pick your hero.
Domination.
I'm not judging.
Total domination. Bak. Bakalım aura mı? Ananı sikeyim. Aura aldı.
<laughs>
Aura aldı. <laughs> Adam elindekini bıraktı ama. Ben bu çarda da Lord olmak ne zordur ama.
Ben daha hiçbir şerli olamadım. Kırbaçlasan şuraya.
<laughs> Support ultisi yok ki.
Kırbaçla şunu.
Ne kodum.
Lan yavşak bana atayım.
Güçlü kadın gel buraya.
Ne siktir git.
Groot var. Şey de var.
Ananı sikeyim ben kaldım.
Rol uzacı. Bu şeyini vurmamız lazım.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Tamam kırdım. Bunu da ben kırayım abi. Git. Bura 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 bura. Bunları var ya ayrı ayrı zamanlarda öldürürsen iyi olur.
Ömer. O çok dip Ömer.
Geldi yine orospu.
Yaşattım seni Ömer, yaşattım.
Oha.
Onların amıymış be kardeşim.
Oha.
Feeling fantastic.
Ya sikim çağırıyor. Lan.
Clearly you needed some help.
Oradan çık çık.
Spider şey almış.
Spiderman mi?
Konuş artık. Yok. Strange almış.
Karşıda Spiderman de var. Lord Lord.
Ha, var.
Karşı Strange Lord Ömer.
Lord değil.
Lord Lord falan.
Ha, Strange Lord. Ha. Spiderman sandım.
You've captured more than half of the mission area.
Ultiye şimdi gerek yok.
Güzel. Penny de ölseydi keşke.
Nerede o ya? Ha buradaymış.
Lavuk bende amına.
Deli deli koşuyor. Kim sende?
Lavuk bende. <laughs> Scarlet Witch mi neydi? Karşı support.
Ha, Cloak and Dagger.
Lavuk beni kesmeye çalıştı amına psikopat. Benim bir kaçış var ama.
Ben şurada ulti bekleyeceğim.
No worries. I've got your back.
ATD mi? Tövbe estağfurullah. Neyse beklemeyeyim bari ya. Belki alırız. Solda mı gidiyorlar?
TP mi?
Portal bence bura. Yo.
Spiderman dokunacak.
Some help.
Mal.
Clearly you needed some help. Feeling fantastic.
Of, yaşattım yaşattım. Böyle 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 değil.
Ultim var. Bizim tank iyi.
İyi ya iyi. Bizim şey.
Tavuk iyi. Hiçbir şey yapmıyorum ya. Sadece shield tutuyorum. Hasar masar vurmuyorum.
Evet diyeceksiniz. Bir haftadır
One kill, what the fuck. Aa harbiden bir kill var.
neyin videosu gelmiyor. Onun sikim hakikaten bir kill var.
O da Spiderman ultini aldı.
Atın. Neden bir haftadır video gelmiyor? Çünkü video çıkmıyor hiçbir şeyden. Canlı yayın falan yapıyor. Çıkmıyor. Sıkıcı bir şey atasım gelmiyor.
Yayınlara gelin.
Harbi gelin amına yapıyoruz, kimse gelmiyor. Darka var.
Aa bak sana yazdı o da.
Dark Avatar'ız.
Bir şey yaz adam. Adama bir şey yaz.
Kalp atmayı bilmiyorum.
Öyle mi yazdı orası?
Ne diyorsun ya? Alınacağım var.
YouTube bir şey de bari amına koyayım.
Sen de çok iyisin abi, çıkmıyor.
Evet.
Feeling fantastic.
Oyun gazlı da Johnny.
Ömer geç şunu kır amına.
Yalnız bu şeyi kırın ama. Şunu kırın ama.
Bana bak, Namor bende, şey Hela bende.
Ya. Helal kim ya?
Sağ üstte.
Namor var. Helal da var.
Namor mu? Hela.
Vortex field! I've got you covered.
Ne iyi ya.
Ömer yine kiralamamıştı.
Kim?
<laughs> Allah karşı.
Adamlar mı?
<laughs> Ben biri öldü sandım, o kadar ulti attılar amına koyayım.
Adam çar değiştirmiş bak. Sonra da The Thing'e geçmiş. Adam öldü lan. Harbiden. Onu
Ben öldürdüm.
What am I? Invisible?
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Lan içeri. İçeri içeri. İçeri.
No worries. I've got your back.
Nasıl oldu bu?
It's much better.
Yukarıda biri mi var?
Namor var. Ortada Spiderman'ı yalnız bırakma ben Ömer.
Nerede ya? Göremiyorum ki ama. Bunun ultisi var bu arada.
Basarım.
Clearly, <laughs> I need to heal.
I am ready to put on a show.
Buna basmayayım bence.
Çok uzaktalar ya basma. İçeri gelirse yaparsın istiyorsan.
Spiderman'i saklayacağım ya. Öldü ama.
Ha öldü öldü.
Undefeatable!
Tam bunda da öldüler.
Uf.
Spiderman gelecek sağdan. Sağdan geliyor bak.
I've got you covered.
Uçtu. Yukarıda ulti geliyor.
Ha.
Al. Al amına kodum dolu.
Ha ben ettim kilimi ben aldım ya. <laughs>
Kodum. Keyiflen.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen Ömer?
Ne diyor? Diyorsun sen?
Hiç ölmemişiz. <laughs> Kaç kilo almış mı? Aa.